Eğer bu dünya birisi için yaratıldıysa, Abdullah'ın oğlu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için yaratıldı. Deve de bu dünyanın içindeki parçalardan bir parçadır. Gördük ki, uğrunda dünya, kainat yaratılacak birisini, dünyadaki en basit hayvanlardan birisi deve fırlattı attı üstünden. Budur bahtı dünyanın. Budur gerçeği dünyanın. Bunun dışındakiler yalandır. Rabbimiz hiç kimseye dünyada zevk-ü sefayı sonuna kadar tatmayı vaat etmemiştir. Vaat etseydi eğer, en çok sevdiğine iman ettiğimiz, ondan fazla kimseyi sevmiyor diye inandığımız Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı asla toprağa bastırmazdı. Eğer dünya dünya değil de bizim hayal ettiğimiz gibi bir yer olsaydı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi üzecek kadınlarla onu nikahlamaz, ahirette ona vereceği sayısını kendisinin bildiği, asla sayısı bilinmeyecek kadar hurilerden birkaç yüz tanesini dünyaya gönderir. Hak etmiyor muydu dünyada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennetteki hurilerinden birini? Beşini, onunu. Zor muydu Allah için? Onu miraç'a çıkardıktan sonra dönerken de ölünceye kadar bu huriler yanında kalsın, tenezzül etme dünya kadınlarına demek zor muydu Allah için? Allah için zor kelimesi var mı ya? Kainatı Allah huriyle doldursa onun için ne olurdu ki? Bebekken bulutlar onu gölgelememişler miydi Taif'e gidip gelirken? Bulut mu yok dünyada? Ama ona bile Allah dünyayı dünya olarak yaşattı.